Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan GA Gaming'in başarılı özellikle size söz verdiğim soru cevaptan devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni video olarak oyun çekemedim, zaman bulamadım. Şu an iş arasında olduğum için şu an sizinle beraber kısa bir şekilde soru cevap çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi sizin yazdığınız soruları okumaya geçelim. İlk sorumuz Firu Neuriksan diye bir arkadaşımız, tuhaf bir isim <laughs> seçmiş arkadaş. Neyse, sorusu şu. FM21 Touch, yani Formula 21 Touch uygulamasının datası olmuyor. Onun hakkında video atar mısın dedi. Onun hemen <laughs> cevabını vereyim. Bakacağım, ben şahsen o oyunu bulamadım. Bakayım bir bulabilecek miyim? Bulabilirsem atarım. Bulamazsam, tabii çözebilirsem atarım. Çözemezsem mecbur kalacak. Yani sorun cevabı buydu. Sıradaki soruya geçelim. Sıradaki sorumuz User bilmem ne, bayağı uzun bir isim vardı, o yüzden okuyamayacağım. User P13 bilmem ne değişmiş yazıyordu. User diye diyeceğim ama User diye bir kullanıcı da arkadaşımız da yazmış ki Stumble Guys çek. Bu bir oyun değil ki, soru değil ki. Gerçi doğru, soru cevapları diyorum. Evet, isteklerini tamam çekerim kardeşim. Dostum, abim, ablam, artık yaşın kaç bilmiyorum. Çekeriz. Zamanı gelince tabii, çünkü şu anda oyun çekecek zamanı bulamıyorum. Şimdi soruya geçelim. Serdar Türk adlı bir arkadaşımız sormuş. O Serdar Türk'ü tanıyan bir sürü arkadaş vardır. Hani tanıyorum o arkadaşımızı çünkü hani takipçilerinden biri. Uzun süre takip ediyor. Neyse. Serdar Türk adındaki arkadaşımız sormuş. Demiş ki sen hangi işlerde çalıştın? Hangi işlerde çalıştın? Güzel soru. İlk olarak bir şarküteri dükkanı, şarküteri kısmı olan bir ufak bir bakkalda çalıştım. İsim vermeyeceğim bu arada, isim vermek istemiyorum. <laughs> Hem patronun ismini vermeyeceğim hem de dükkanın ismini vermeyeceğim. Ve reklama lüzum yok. Para arasında da yapayım reklamı. <laughs> Neyse. Devam edelim. İkinci olarak da bir erkek kuaföründe çalıştım. Sonra bayan kuaföründe çalıştım. Zamanı geldi. Kendim de yazın su sattığım da oldu. Mendil, dezenfektan ve maske sattım korona döneminde. Ardından ardından bir pet shop'ta çalıştım. Zaten videomda görmüşsünüz pet shop'u. Pet shop hani reklam yaptık. <laughs> Bir de işte lavaş ekmeğini bilirsiniz değil mi arkadaşlar? Düz bir ekmek var. Beyaz düz. Oradaki bir fırında çalıştım. O ekmeği yapan bir fırında çalıştım.
Saç da berbat gözüküyor. Neyse. Şimdi de çağrı merkezinde çalışıyorum. Yani çalıştığım işler bunlar. Ve şimdi sıradaki soruya geçelim. Cem Doğulu adında <clears throat> bir arkadaşımız sormuş. Neden bilgisayar oyunları çekmiyorsun? Neden? İki tane neden. Neyse. Şu yüzden bilgisayarımı çekmiyorum. Şimdi bilgisayarım yok. Artı onun dışında, bilgisayarın dışında da bilgisayarım yok. Ve arada alacak param da yok açıkçası. O yüzden <laughs> bilgisayar oyunları çekemiyorum. Yalnız gelecek zamanlarda bilgisayar oyunum olursa, yani bilgisayarım olursa arkadaşlar bilgisayar oyunları da gelecektir eğer güçlü bilgisayar bulursam. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Yine Uğur adında bir arkadaş vardı. Az önce sorusunu okudum. O da yine bir soru sormuş. Bir soru daha sormuş. GTA 5 çek. Evet. Bunun çekemeyeceğimi söylüyorum. Çekemeyeceğim. Nedenini az önceki soruda belirttim ama yine belirteyim. Bilgisayarım yok. Ve alacak para da yok. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Instagram ve YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. O gibi yerlerden videolarımı paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, işte yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi ve arkadaşlar yorumlarda kesinlikle bir oyun önerisinde bulunun. Android oyun önerisinde bulunun. Ki yeni bir seri çıkartabileyim size. Çünkü GTA'nın bitmesine az kaldı. Biterse başka bir oyun bulamayacağım için, seri yapabileceğim bir oyun olmayacağı için videoların sıklığı azalacaktır arkadaşlar. Eğer ki bana oynayabileceğim ya da sizin beğenebileceğinizi ve benim de beğenebileceğimi düşündüğünüz oyunları yazarsanız arkadaşlar onları da çekerim. Her neyse, başına beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.